Merhaba. Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün ne oynayacağız?
Tabii ki de arabayla.
Bu Legolardan araba mı yaptın yoksa?
Hayır.
Bunlar ne böyle kocaman bunlar? Kocaman kocaman parçalar ama ya Poyraz.
Bunlar tabii ki de.
Tabii ki de ne bunlar? Üzerinde Romeo var. Gece Ninjası var.
Evet. Bir tane büyük kutudan çıktı bunlar.
Aykızı var. Büyük kutudan mı çıktı bunlar?
Evet.
Oo, kim aldı bunları sana?
Tabii ki de babam mı?
Baban aldı. Oo, bunları böyle parça yaparak büyük bir araba mı yaptın sen?
Evet. Ama annem de yardım etti.
Çok. Annen de yardım etti. Tebrik ediyorum anneni o zaman. Annene bir alkış yapmak ister misin?
Hayır.
Hayır. <laughs> İyi, tamam, güzel. Şimdi ne?
Sonra yaparız.
Sonra yaparız. Evet, videodan sonra yaparız. Evet. Bunlar burada ne arıyor peki? Gece Ninjası burada, Romeo burada, Aykızı burada.
Burayı da ele geçirmeye çalışıyorlar.
Ele geçirmeye mi çalışıyorlar? Evet. Oğlum koskocaman bu arabayı nasıl ele geçirecekler ki? Çok büyük değil mi bu araba?
Çok büyük.
Nasıl ele geçirecekler peki oğlum?
Tabii ki de her yerine torçalayacaklar.
Her yerini kurcalayacaklar. Ha, sanki bunlar burada uyuyor gibi geldi bana ama.
Uyumuyor da kalktılar.
Kalktılar. He, kahvaltılarını yaptılar mı?
Evet yaptılar.
Peki dişlerini fırçaladılar mı?
Fırçaladılar.
Çünkü diş fırçalamak çok önemli değil mi oğlum?
Evet. Ay bunlar durmuyor.
Her gece yatmadan önce sen dişlerini fırçalıyor musun?
Evet.
Aferin sana.
Ama istemeyince fırçalamıyorum.
Ama fırçalamamız lazım. Çünkü diş yoksa fırçalamazsak çikolatalar dişlerimizi çürütür değil mi? O yüzden dişlerimizi fırçalamalıyız.
Ama bunlar durmuyor.
Durmuyor mu? Olsun, durmasınlar. Öyle dursunlar. Sanki orada uzanmışlar gibi. Bu bayağı büyük bir ama.
Dursunlar, dursunlar.
Peki bu ayıcık kim?
Acı bonbon ismi.
Bombo. Bu da bunlara yardım mı ediyorsa bunları izliyor mu?
İzliyor.
İzliyor. Canı mı sıkılmış yoksa bunun?
Evet.
Burası her taraf oyuncak dolu ama.
Evet.
Bakar mısın?
Evet.
Çok oyuncak yok mu?
Burası bu tam ismi de Oyuncak Diyarı.
Oyuncak Diyarı. Poyraz'ın Oyuncak Diyarı, öyle mi?
Evet.
Çok güzel bir isim bulmuşsun. Tebrik ediyorum seni. Peki bunlar ne? Burada bir tane tren var. Bu tren yolculuk mu yapıyorlar?
Evet.
O zaman tekrar büyük arabamıza geri dönelim. Evet, burada Aykızı, Romeo ve Gece Ninjası uyuyorlar.
He.
Evet, uyuyorlar. Oo. Oraya mı zıpladı şimdi? Olamaz. Oo, evet. Ne yapıyor oradan o?
Oha.
Ha?
Atladı aşağıya oradan.
Atladı mı aşağıya?
Evet.
Çok yüksek değil mi ama?
İçeride.
Çok yüksek ama orası nasıl atladı ki öyle o?
Çünkü
Oo, arabanın arkası sanki açık gibi. Oo, buraya bir sürü oyuncak girebilir.
açık.
Değil mi?
Evet. Evet. Bu delebilir.
Evet, o içeri mi giriyor?
Ben buraya düştüm.
Oo, çok güzel.
Burada televizyon var.
Televizyon mu var?
Evet.
Televizyon mu izliyorlar?
Evet.
Yoksa televizyonu seni mi izliyorlar?
Evet.
Hı?
Bu da gelsin.
O da gelsin. Evet.
Evet. Sonra burada buraya koyuyorsun.
Gece ninjası.
İstesin bizi.
İzlesin bizi. Bunlar gelecekler mi peki?
Evet, gelecekler.
Burada Catboy var. Civciv var.
Bunlar gelecekler biraz sonra.
Woody var. Arabalar peki içeri girebiliyor mu şu arabalar? Bu araba içeri girebilir galiba. Hı?
Giremezler.
Ama çok bayağı büyük içerisi. Sanki bu gemi gibi değil mi oğlum? Nasıl biz yazın arabamızda gemiye binmiştik?
Değil mi?
Öyle binebilirler değil mi?
Evet. Hayır.
Hayır mı? Hmm.
Çünkü evde çizer arabayı.
Ele mi geçirirler?
Evet.
O zaman binmesinler ya. Değil mi oğlum?
Evet. Ama burada da bir şey var, onu anlayamadım.
Ne anlamıyordun? Hangisini anlayamadın?
Bu.
He, o arabanın motoru galiba. Motorun hava alma yeri olabilir. Ben de pek emin değilim ama. O arabanın özellikleri mi var yoksa? Hı?
Evet. Ama çizgi filmde özellikleri var. Burada özellikleri yok.
Tabi bu düz bir araba. Çizgi filmdeki ona göre yapıyorlar değil mi oğlum?
Evet. Çizgi filmde de özellikli.
Bu? Bu nasıl bir araba?
Tabii.
Uçuyor mu yoksa?
Evet, uçuyor.
Oo, havada uçuyor he?
Evet. Buraya da konabiliyor.
Ama kanatları yok bunun. Kanatları var mı yoksa?
Evet, var arkasında.
Hani? Hani? Ha, evet doğru. Ben görmemişim. Uçabiliyor değil mi?
Evet.
Aynı zamanda tekerlekleri de var arabanın.
Onlar da tanıştı mı?
Hı?
Onlar da tanıştı.
Evet.
Tanıştı tekerlekler.
Evet.
Uuu, uçarım.
Uçuyor. Uçuyor.
Aa, düşerim. Çünkü
Başka hangisi var? O ne? Onun ismi ne oğlum?
Baytaşsız.
Baykuş kızın maskesi mi var yoksa?
Evet.
Niye onu başka? Bu ne peki? Bu da baykuş kız.
Evet.
İki tane mi baykuş kız var?
Evet.
Biri maskeli, biri maskesiz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Çok hoşmuş. Harikaymış o zaman.
Bu tas tersi, bu tas tersi değil.
Evet doğru söylüyorsun. Başka?
Bu da var kedi çocuk bunun adına.
Kedi çocuk mu? He, onun arabası hangisi?
Bu. Ne oturuyor?
Ona mı oturuyor?
Evet. Ve basıyor.
Çok hoş.
Araba gidiyor hızlıca.
O da mı uçuyor yoksa?
Hayır.
He?
<laughs> Uçmuyor.
Uçmuyor mu? Oo süper, harika.
Sadece yere düşmüyor.
Yerlerde sürünüyor.
Evet.
<laughs> Gidiyor yani.
Hem de evet böyle de diyor.
Nasıl gidiyor?
Şimdi nasıl gittiğini göstereceğim.
Göster bakalım. Oo, çok hızlı gidiyormuş. Peki ben sana başka bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Şu benim dikkatimi çekti şuradaki şey. Onu biraz alabilir misin?
Tabii ki de.
Bana gösterir misin nasıl çalıştığını?
Evet, şuradan açıyorsun.
Getir böyle buraya. Buraya getir. Şunu şöyle içelim. Hı hı.
Şöyle yapıyorsun, açıyorsun.
Açıldı. Oo, çok değişik bir şey.
Şimdi
Kanatları falan açılıyor mu bunun?
evet, açan onlar uçak önce.
Uçak olunca şu an ne oldu peki bu?
Araba.
Araba.
Evet.
Ha. Böyle araba mı kullanıyor? Vites kutusu falan da var bunun galiba. Harikaymış ya. Çok hoşmuş. Süper.
Bir şey çarpmamam lazım.
Uçak mı oluyor şu anda bu? Ne oluyor? Şu an araba mı?
Evet, araba. Aa, checkpoint aldım.
Checkpoint aldın. O uçaklar falan da yanıyor.
Evet.
Çok iyi. Araba kullanıyorsun sen şu anda, öyle mi?
Evet.
Başka ne oluyor bu? Bana gösterebilir misin?
Uçak oluyor mesela.
Uçak nasıl oluyor?
Böyle.
Oo, kanatları açıldı şu an. Uçak mı oldu bu?
Evet.
Oo, uçak oldu evet.
Sonra da böyle yapınca motor oluyor.
Motor da mı oluyor?
Evet.
Oo, biraz uçak olarak kullan bakalım.
Ha, bu demi olmuyor.
Gemi olmuyor. Şu an uçak mı peki?
Evet. Böyle ateş ediyorum.
He? Ateş ediyorsun uçakla. O süper. Oo, bayağı güzel bir oyuncakmış. Motor nasıl oluyor peki?
Böyle.
Oo, kapatıyorsun bu sefer.
Motor.
Motosiklet oldu. Harika ya.
Motor sürüyor.
Evet, şu an motor sürüyorsun.
Evet.
Peki sen en çok hangisini seviyorsun?
Tabii ki de araba.
Arabayı seviyorsun en çok.
Evet. Burada da bölümler var. 3 bölüm var.
3 bölüm var.
Evet, şimdi bir T3 bölümüne geçelim.
Oo. Orada seviyeler mi oluyor yoksa?
Evet, seviyeler.
Zorluk derecesi mi onlar? Leveller mi?
Leveller.
Boss geliyor mu sonunda bunun peki?
Boss gelmiyor.
Boss gelmiyor. Oo, çok güzel oynuyorsun ama şu anda, biliyor musun?
Evet.
Oo.
Diğerlerinde de bu nasıl söyleyeyim mi?
Söyle oğlum, açın açıkla açıkla.
Şimdi böyle yapıyorum. Uçak oldu. Şimdi.
Oo, süper. Oo, süper. Uçak.
Başlıyor. Aa, 5 yıldız toplayacağım.
Uçak olunca 5 tane yıldız mı toplamak gerekiyor?
Evet. Bir.
Oo, harika bir oyun gibi gözüküyor.
Evet, şimdi araba olayım mı?
Ol bakalım nasıl araba olacak? Kanatları da kapattık.
Kapattım şunları.
Şu an araba oldu.
Evet.
Çok zor bir bölüm galiba.
Çok zor değil.
Peki bunlar ne işe yarıyor biliyor musun? Bu ve bu.
Böyle yapıyorsun hızını.
Ya vites hızını arttırıyorsun.
Evet. Böyle olsa çok hızlı diyor.
Anne. Çok hızlı gidiyor. Evet. Oo, süpermiş ya.
Burası orta. Orta.
Peki bu ne?
Ondan kapatıyorsun böyle.
Açıyorsun yani.
Evet, kapatıp açıyorsun. Şimdi hızını bak.
Çok hızlı yaptım.
Çok hızlı yaptın. Çok hızlı yaptın ya.
Evet. Birazcık 200 yapayım mı yoksa orta yaptım.
Orta yaptın.
Evet.
Ama dikkat et, arabalara çarpma. Kornada basıyorsun ya. Orası korna mı oldu şimdi?
Evet.
Oo, çok iyiymiş ya.
Sonra. Ya bir şey de attı bana.
<laughs> Ne oldular? Bir şeyler mi atıyorlar yoksa?
Bir şey atmadı.
Checkpoint diyor.
Oo. 2 checkpoint.
2 checkpoint mi aldın?
Evet. Şimdi ne olayım? Oo. Ya bölümlerde de geçelim mi bunda?
Geçelim olur. Nasıl geçebiliyorsun?
Böyle yapıyorsun. Araba oldu şimdi.
Oo, 3. levele geldi galiba, değil mi?
Evet, 3. level. Sonra
Çok zordur ama bu. Çok zor değil mi?
challenge bölümü.
Challenge bölümü.
Evet.
Oo, challenge.
Oo.
Challenge bölümü demek ki.
Yeah.
Çok iyi oynuyorsun ama ya.
Arabayı yakalamam lazım. Şurada bir araba var.
Araba. Yakala bakalım nasıl yakalayacaksın.
Ay gitti o.
Oo.
Şimdi tekrar videomuzu da açalım mı?
Tamam, geçelim.
Şimdi bunu kapatalım.
Kapatalım.
Ve
Evet. Evet.
bunu da açalım.
Tamam.
Bunlar buradalar. Şimdi, evet, çıktılar şimdi.
Hala oradalar mı? Oo, evet. Çıktılar dışarı. Aman kötülük yapmasınlar sakın.
Kötü yapacaklar.
Aa, yapmasınlar kötülük. <laughs> Çok kötü bu doktor ya. Hı?
Bunu?
Bunun ismi Aykızı mıydı?
Evet, bunu üstüne.
Güneş kızı olmasın sakın.
<laughs>
He? Güneş kızı olabilir mi onun ismi?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
<laughs> Baykuş kızı olabilir mi?
Hayır.
Hayır. Gecenin içi burada gündüz nicesi olabilir mi?
Hayır.
Gündüz nicesi de olamaz değil mi? <laughs>
<laughs> Buradan dümdüz nişansı değil zaten.
Değil mi? Oo, çok iyiymiş ya. Bu arabaları bence Poyraz içeri girsin, ele geçirsin, olur mu oğlum?
Hayır, hayır, hayır. Oo.
Hayır, hayır, hayır.
Buraya arabalar hiç giremez.
Giremez mi?
Sadece insanlar girebilir.
İnsanlar girebilir.
Evet.
Peki.
Bunlar da İyi.
Peki Woody girebilir mi?
Tabii ki de o da burada.
Nerede Woody? Bu ayıcığın ismi neydi?
Acı bonbon.
Ayıcık Bamba. Ayıcık Bamba girebilir mi içeri? Yoksa çok mu büyük?
Evet.
Çok büyük.
Yani çatısını attılar o.
Çatısına kadar değil mi? Boyu bayağı büyük galiba.
Evet.
Deneyelim mi, girer mi acaba?
Evet.
<coughs>
Oo.
Oh, giremiyor.
Duramıyor.
Giremiyor, kocaman çünkü değil mi?
Evet.
Evet, kocaman giremiyor.
Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
Aynı Romeo elektrik çarpmış gibi böyle saçları.
Elektrik çarpmış gibi değil mi?
Evet.
Baksana dik dik kocaman kocaman olmuş saçları.
Evet. Bana elektrik çarptı.
<laughs> Evet. Bunun ismi neydi Paul oğlum?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Ben çok çılgın bir kedi çocuğum.
Çok mu çılgınmış?
Evet.
Bence bugünlük bu kadar yeter.
Evet.
Artık veda edelim, olur mu?
Evet.
Ne diyoruz o zaman? Görüşmek üzere yeni maceralarda, değil mi?
Hayır. Devam etsin. Çok uzun olsun bu.
Çok mu uzun olsun?
Evet.
O zaman ben bir gidip bir su içeyim. Öyle devam edelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, bay bay ya.
Bay bay.